Matrisi aldım.
Gidelim.
Kabul etmeliyim ki otobotların eski liderini böyle görmek tam bir ayrıcalık.
Hayır, lütfen. Durun. Yeter. Ben, ben silahlı mıyım?
Neredeyse geldik.
Ratchet, Matris elimizde. Oraya yaklaşıyoruz. Ratchet? Bir sorun var.
Geçitten geçemeyeceğiz değil mi?
Gel Arcee. Böylece bütün Prime'ların nesline son verebilirim.
Bunun olmasına izin vermeyeceğim Megatron.
Bu senin neden umurunda Orion Pax? Sen Prime değilsin.
Belki doğru söylüyorsun. Belki de bu da bir yalan. Ama şunu biliyorum ki otobotlarla aynı duyguyu paylaşıyorum. Ve sen bizden değilsin.
Yeterince cesaretli olabilirsin Orion. Bana karşı gelmeye kalkmadan önce öğrenecek çok şeyin var yine de. Ne yazık ki o an bir daha gelmeyecek.
Sence ben buna gerçekten değer miyim?
Tahmin bile edemezsin.
Küçük toplantımıza katılman ne kadar hoş. Şimdi müsaadenle Matris'i alayım. Hayır!
Megatron, git buradan. Ratchet, biz buraya nasıl geldik?
Uzun hikaye eski dostum.
Merkezden Arcee'ye. Oradan beş otobot verici sinyali alıyoruz. Prime yanında mı?
Jack de öyle.
Yaşasın.
Ah. O bizim.
Otobotlar, geri çekilin.
Bu kez o bizimle geliyor.
Jack. Optimus.
Merhaba Rafael.
Vay canına. Koca adam bizi hatırlıyor. <laughs> Harika.
Yine de anlaşılan hatırlayamadığım bir sürü şey var.
Optimus, gerçekten hepimiz berbat zamanlar geçirdik. Ama bil ki tek bir anlığına bile Kıvılcım'ın otobot olmaktan vazgeçmedi.